Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere kapan tanıtmıştım. Eski ayı, kurt ve domuz yakalama amacıyla kullanılan bir kapandan bahsetmiştim. Bu kapanımızı şu anda kurulu bir vaziyete getirdik ve sizler için şöyle bu kapanımızı birazdan boşandıracağım. Arkadaşlar şu yaylarına, şu yaylarına, iki tarafında yayları var. Yaylarına basarak ağız bölümünü açtık ve ortasındaki mandalını yerine taktık ve şu anda kapanımız aktif halde. Bunun üzerini ormanda kurdukları zamanda böyle ağaç dallarıyla, çam pürleriyle veya samanla kapatıyorlar. Üzerine kar da olabilir. Karla da kapatıyorlar. Ormana bu kapanı bu şekilde bırakıyorlar. Gelen hayvan bu kapanı genelde yollara kuruyorlar. Yol ve geçit hatlarına kuruluyor. Gelen hayvan toprağın altındaki bu görünmez vaziyette kulaklarını sakladıkları bu kapanı görmeyip ve geliyor. Şöyle sizin için bir boşandırmasını yapacağım. Görmeyip geldiği zaman da arkadaşlar şöyle hayvanın bu orta kesimine ayağını basmasıyla bu kapanımız bir anda boşanıyor. Evet arkadaşlar, şöyle sizler için boşandıracağım. Kapanımızı hayvanımız ortasına bastı ve kapanımız boşandı arkadaşlar. Kapanımız çok güçlü olduğu için ağaç arasından biraz zor çıkartacağım herhalde. Şöyle kapanımızın dişleri hayvanın bacağına saplanıp hayvanın kaçmasını önlüyormuş arkadaşlar eski zamanlarda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğendiyseniz beğeni butonuna lütfen basmayı unutmayınız.